Efendim herkese yeniden merhabalar, iyi akşamlar. Bugün üçüncü kez karşınızdayım. Türkiye'nin gündemi oldukça yoğun. Bugün saat 3:20 sıralarından itibaren Türkiye'yi sarsan çok önemli bir terör saldırısıyla karşı karşıya kaldık. Ve bu saldırıyla ilgili gelişmeleri sosyal medya hesabımdan, Twitter hesabımdan Türkiye ilk duran gazeteci olarak yani bana ilgi gösterdiğiniz teşekkür ederim ve talep ettiğiniz video hazırlamamı istediniz. İlk görüntüler, ilk önemli o teröristlerin görüntülerini paylaşmak bana kısmet oldu. Bu örgüt nedir, kimdir? Arkadaşlar herkes PKK terör örgütünden şüphelendi. Ben K harfini kullanmıyorum. Türkçe'de ünsüzlerin arkasına gelen sesli harf E'dir. Bir terör örgütünden dolayı on binlerce yıllık Türk dilinin bir sesini bozacak kadar akılsız ve ahmak değilim. Bütün ünsüzlerin arkasına E ünlüsü gelir. PKK, T, Ç, Ş, Q gibi. Mesela CHP, CHP mı diyeceğiz? CHP diyoruz. Bütün durum bu. Konuya gelelim. PKK lafından rahatsız olan arkadaşlara söylüyorum. Ve PKK terör örgütü mü sandılar? Ben açık söyleyeyim, PKK olma ihtimali vermedim ama dua etmedim de değil. Çünkü dün terör örgütünün KCK Yürütme Konseyi Başkanı Cemil Bayık'ın açıklaması vardı. Türkiye'yi tahkir eden, çok ucuz, yani terörist zaten ne beklersiniz ki, çok seviyesiz ve ucuz bir dille Türkiye'yi tahkir eden bir konuşması vardı. Ben bekledim, yani bekledim derken umdum daha doğrusu. Keşke PKK olsa, o zaman gereken cevabı alırlardı. PKK değil arkadaşlar. İlk görüntüler benimle paylaşan arkadaşlar önce güvenlik bölgesinde, orada daha doğrusu dışarıdan görüntü alan arkadaş, bir avukat arkadaş da Furkan orada gönderdi. Sırt çantasıyla ateş eden bir terörist, elinde bir uzun namlu silah var. Bu uzun namlu silahı otomatik, uzun menzilli otomatik silah olduğu belliydi. Olduğunu söyledim ve sırt çantasından da bunun PKK'li olma ihtimalinin olmadığını söyledim. Çünkü PKK'liler o tarz kıyafetlerle girip saldırmazlar. Ben doğrusunu isterseniz ilk önce DAEŞ bekledim. DAEŞ saldırısı. Çünkü Türkiye bu süreci, yani PKK'nın elebaşından, yani Cemil Bayık'tan, Devlet Bahçeli'den, dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden tarafından uzatılan elinin tersiyle itildiğine göre bu süreç Amerika'ya rağmen başlatılan bir süreç. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri bu süreçten rahatsız oldu. Kendi emirindeki, kontrolündeki teröristlerini üzerimize saldırttılar. PKK bu tarz eylem yapamayacağını biliyoruz. DAEŞ'te bildiğiniz gibi Amerika'nın terör örgütü.
DAEŞ'li bekledim. Fakat daha sonra içeriden o terörist kızın görüntüleri gelince ve çocuğun da, o terörist çocuğun ikisi de öldürülmüş. Yakın ekran görüntüleri gelince bu ikisinin de Kürt sol terör örgütleri değil, yani PKK değil, Türk sol terör örgütü olduğuna kani getirdim. Şu anda bu saat itibariyle hala Bakanlık ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti ilgili makamları açıklamadılar ama benim tahminim DHKPC, TİKKO, gerçi bunlar ölü örgütler oldu ama DHKPC arkadaşlar Fethullahçı terör örgütünün kontrolünde olan bir sol terör örgütü. Bir de MLKP var. Bu en enteresan sol örgüttür. Bu MLKP her devlet bitirdik dediğinde bir yerde çıkıyor. O çocukların yüzüne baktım. Yani kız, terörist kız ve terörist oğlanın yüzleri pişmiş yanmış yüz değildi. Yani dağda kalan yüz değildi. Bunlar şehirli yüzlerdi. Özellikle kızın kullandığı kısa menzil, kısa namlulu etkili otomatik tabanca, tüfektir, tabanca görünümlü o kısa namlulu Kaleşinkov'tur. Mesela Usame Bin Laden'in de Kaleşinkov'u o şekildeydi. Bu öldürülen DAEŞ liderinin de Kaleşinkov'u o kısa namlulu Kaleşinkov'tur. Ve bunlar yakın muharebe silahı olarak kullanılır ve ters düz şarjör bağlıydı. Bu ters düz de yine yakın muharebe çatışmaları için kullanılan şarjörlerdir. Ha, bu belli. Bu örgüt kesinlikle bir şehirli örgüt, şehir örgütü ve benim tahminim bu sol terör örgütlerinden bir tanesi MLKP, TİKKO, DHKPC veya onlardan ayrılmış yeni bir fraksiyon da olabilir. Çünkü bu saate kadar hala devlet onların bilgilerini paylaşmadığına göre demek ki devletin datalarında pek bir bilgi olmayabilir. Şimdi bunun amacı neydi arkadaşlar? Bu eylemin amacı çok açık ve net söyleyeyim. Eğer MLKP ve TİKKO ise DHKPC'nin haricindeki diğer bütün Türk sol terör örgütleri CIA'nin kontrolünde olan, bir kısmı Alman istihbaratının kontrolünde. Alman istihbaratı da bağımsız bir istihbarat örgütü sanmayın. CIA'nin Avrupa'daki bir koludur ve aynı zamanda Mossad terör örgütüne, İsrail terör örgütünün istihbarat servisi Mossad'a, Mossad terör örgütüne istihbarat sağlayan bir birimdir Alman istihbarat servisi. Bunlar Alman istihbaratının kontrolünde olan Türk sol terör örgütlerinden olabilir. Bu ikisinin de amacı, hedefi belli. Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri PKK terör örgütü üzerinden 40 yıldır, 40 küsur yıldır bizi sürekli boğmaya çalışıyor, ayak bağı olmaya çalışıyor, Türkiye'nin büyümesine engel olmaya çalışıyor. Şimdi Türkiye bu illetten kurtulmaya çalışıyor. Avrupa ve Amerika dedi ki birader ne oluyor? Sen bizsiz bu sorundan kurtulamazsın. Gel bizimle anlaş, bizim haracımızı öde veya bize boyun eğ, biz ona göre biz kendi kararımızı verelim. Biz bir yol haritası çizelim, sen o yolda yürü ve kendi çözüm sürecini yürüt. Bu çözüm süreci değil arkadaşlar. Sayın Devlet Bahçeli dedi, Öcalan gelsin, DEM grubu da anlatsın dedi. Silaha bıraktığını falan söylesin dedi. O şartla gelsin. Bakın silaha bırakıp teslim olsunlar dedi. Hemen çözüm süreci. Çözüm süreci değil arkadaşlar. Birinci çözüm süreci de çözüm süreci değildi. PKK ile iletişim süreciydi. Şimdi bu süreç Daha önce dün katıldığım bir Arap kanalında da söyledim. Hatta bir Kürt kanalında da dedim ki bu peşmerge sürecidir. Türkiye peşmergeye el uzattı, PKK'yı tasfiye ediyor. Bölgedeki Kürtlerin en azından bu Barzani'ye bağlı peşmergeler, bölge halklarını anlayan, bölge halklarıyla iletişimini koparmayan Barzani peşmergelerinin kontrolünde olan bir süreç olmasını istiyor Türkiye. Çünkü İran'da iç savaş çıkacak gibi İsrail saldırıdan şu anda İsrail o planlama yapıyor. İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri, zaten Netanyahu da bunu söylemişti. İran'da bir iç savaş çıkarsa Kürtler de orada iç savaş çıkaracaklar. Orada Kürtler de kendi aralarında aynı Suriye, Irak'taki gibi bölmüşler. Bir Peşmergeli Kürtler, iki YPG'nin Kürtleri. Yani aslında iki tarafta Batı emperyalizminin şeyleri ama YPG'nin Kürtleri direkt Amerika Birleşik Devletleri'nin silahlı milis gücü oluyor. Peşmergeler biraz daha farklı. Ve bu süreç oraya evrilmesini istemedi. Türkiye bağımsız hareket etmesini istemedi. Amerika Birleşik Devletleri isim vererek söylüyor. Ve özellikle Almanya, Belçika, Fransa, bu Batı Avrupa ülkelerinde hesaba katarak çok net bir şekilde söylüyorum. Bunların Türkiye'ye yönelik bir operasyonu. Eğer MLKP ise direkt Amerika Birleşik Devletleri'ni, yani herkes CIA diyor ama Türkiye ile ilgilen, o sol terör örgütüyle ilgilen butik istihbaratın işidir. Türkiye bir uyarıdır. Bugün Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan Kazan'daydı. Eylemin olduğu yerde Kazan olması tesadüf değildir arkadaşlar. Ama orada Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in başsağlığı mesajına dikkat edin. O mesajda Putin çok net bir cevap verdi ve çok net bir tavır aldı. Bu da Türkiye ve bölgemiz için çok iyi. Rusya, Türkiye ve bölge ülkelerine yönelik terör faaliyetlerine karşı çok net tavır aldığını gösterdi. Bununla birlikte BRICS de benzer bir tavır alacaktır. Bu aslında BRICS'in birlik ve beraberlik olması için de sebep oldu. Evet, canımız yandı. Şu an kadar 4 şehidimiz, 14 yaralımız var. Ama hem bölge ülkelerinin teröre karşı ortak hareket etmesi hem de BRICS'in teröre karşı hızlı hareket etmesi açısından önemli bir sebep oldu. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda buluşmak üzere diliyorum. Çünkü bu bayağı uzayacak gibi. Şimdilik hoşça kalın. Videomuzu beğendiyseniz lütfen aşağıda beğenme butonuna basın. Linkini paylaşın. Yorumlar bölümünde yorumlarınızı, görüşlerinizi ve eleştirilerinizi yazın. Hakaret etmeye, hakaretlere cevap vermiyorum, engelliyorum. Ama en sert eleştiriye bile cevap veriyorum. Teşekkür ederim. Hoşça kalın efendim.